Türkiye, ilk kez yerli ve milli imkanlarla mini bir denizaltı üretme yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ege ve Akdeniz gibi sığ sularda önemli bir çarpan etkisi olacak mini denizaltıların yüksek ihracat potansiyeline sahip olması bekleniyor. Savunma Teknolojileri Mühendislik Anonim Şirketi'nin yayımladığı Deniz Projeleri belgesinde STM-500 isimli bir mini denizaltı projesinin tasarımlarına ve sahip olması beklenen özelliklere yer verildi. Platform 18 kişilik mürettebata ek olarak 6 kişilik özel kuvvetler ekibi ile 30 gün boyunca görev yapabilecek. Boyu 42 metre, yüksekliği 8,5 metre olan mini denizaltı, 4 atışa hazır torpido kovanı ile toplamda 8 ağır torpido ve güdümlü füze atış gücüne sahip olacak. Denizaltı harbi, özel harekat, istihbarat, gözetleme ve keşif, mayın harbi, sığ su operasyonları ve insansız su altı hava araçları operasyonlarına imza atabilecek STM-500'ün dalma derinliği 250 metrenin üzerinde olacak.